Canlar merhabalar, hoş geldiniz Kuzey Tarot'a. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok sağlıklı, çok da güzel bir gün geçirirsiniz. Beni soracak olursanız ben iyiyim canlar. Kanalımıza abone olmayı, beğeniler yapmayı, güzel yorumlarla beni desteklemeyi unutmuyorsunuz. Özel açılımlar için D M'den beni rahatsız edebilirsiniz canlar. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişiyle alakalı neler mümkün bir bakalım bakalım. Kişi diyor ki belli bir vadede sana aşkla, tutkuyla, sevgiyle geleceğim olarak göründü. Özellikle dişil enerji, yengeç, akrep, balık enerjilerindeyse ve gerçekten altıncı hissi kuvvetli olarak görünüyor. Kişi diyor ki ben çok mutsuzum. Çok mutsuz oldum. Bana verilen hiçbir şeyle alakalı mutlu değilim. Özellikle seninle alakalı. Eğer aranızda bir engel varsa bu engelleri ortadan kaldıracağı bir on üçlü bir vade görünüyor. Ee, özellikle canlar sizi böyle aniden yüzüstü bıraktıysa, siz kendi hayatınıza döndüyseniz eğer kişi çok mutsuz olarak görünüyor bir kere. Hani böyle dışarıdan çok böyle mutlu, çok böyle kendi havası yerinde gibi gözükse de canlar kişi çok mutsuz. Ee, bir şeyler değişip dönüşecek. Özellikle ayrıysanız eğer burada bir şeyler değişip dönüşecek olarak görünüyor. Son bir kart daha çekeyim. Koç aslan yay enerjilerinde olan bir eril enerji. Kendisini savunacak olarak görünüyor ve geçmişi de çok özlemiş olarak göründü. Ve güneş kartımız burada canlar. Her şey ama her şey çok güzel olacak.